Şimdi hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün tarımcılığımızı çok büyütüyoruz. Bugün
Kanka iskelet sesi geliyor. Dalak mı? Yanımızda Semih var insan. Bir de iskelet gördüm.
biliyorlar zaten yani. Aa! Tarlamıza biri ok atmış.
İskelet
Alırsın. Aldın, adamsın.
aldım.
Ben bunları büyütüyorum.
Kemik de çıktı. Kemik de çıktı.
Ben bunları büyütüyorum. Artık neydi onun ismi? Var.
Yemek.
Evet.
Yanımızda Semih var insan bir der lan.
Oğlum ben zıplayamıyorum çünkü.
Kanka kemik var yanında bir.
Bir dakika dur. Şunu da bir...
Nasıl büyütülüyor?
Hayır.
Kırdım. Nasıl büyütülüyor oğlum?
Seni kırmayacağım.
Nasıl büyütülüyor?
Bak önce kemiği dönüştürmen lazım.
Bu mu? Nereden dönüştüreyim?
Bak şuraya gel. Şöyle basıyorsun. Şimdi üstüne tıkla bir kere.
Ha tamam. Ha, kanka ben çok güzel yaptım, ben büyüttüm.
Evet çok güzel.
Evet arkadaşlar, kendi yemeğimizi kendimiz yapıyoruz.
Mükemmel. Olabildiğince kadar büyüt. Böyle böyle büyüteceğiz.
Hemen büyüt. Güm.
Evet arkadaşlar geldik. Semih'e reklam girdi birazcık.
Arkadaşlar ben 2 tane topladım.
Çat, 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 çat. Çat diyoruz. Hemen hepsini alıyoruz arkadaşlar.
Ben gidiyorum ekmek yapacağım.
2 tane oldu.
Ekmek, ekmek, ekmek. Açım oğlum.
Semih, birazcık daha şey lazım. Neydi onun ismi? Tohum ve yağmur.
Hemen ekmek yap. Yap.
Arkadaşlar hemen hemen hemen. Ekmek mi?
Hı.
Ekmek nasıl yapıldığını biliyor musun?
Yaptım biliyorum. Al. Bunu. Lan lan lan, çantaya koyma. Herkes çalıyor ekmeğimi. Hemen ekmeği al elime. Heh.
Benim yemeğim var arkadaşlar bir sürü bu arada.
Benim duruyor.
Aa evet, yanımızda Semih var bu arada. Ay yeni videoya başlamadık. Videoyu durdurduk.
Bölüm kaç?
Bölüm 4.
Ulan bölüm 4'ü çekiyoruz be sizler için. Benim kanalımın reklamını yap. Açıklamaya.
Yusuf Günhan'a da abone olmayı unutmayın bu arada.
Açıklamaya yaparsın o.
Ya biz bu şeyleri nasıl yapacağız?
Abi ben biraz odun kırayım mı?
Ya bize şey lazım.
Arkadaşlar bu arada yani
İskelet. Sen git iskelet al. Tohum var mı hiç tohum? Tohum ara.
tohum var.
Tohum gel ek buraya.
Ekeceğim.
Şu birazcık daha kahverengi olan yerlere ek ama. Oralardakiler daha hızlı büyüyor.
Oğlum ben biliyorum. Tohum arıyorum ben biraz.
Ben de evden uzaklaşmamaya çalışıyorum. Evin tepesindeki dağdayım. Aha. Havuç muydu? Havuç. Havuç biz nereden? Aa, havuç tarlası da yapabiliyoruz.
Bende 14 tane varmış oğlum.
Ne?
Tohum.
Diksene.
Bunu öldürürsek arkadaş bunu ölür mü? Aa, vallahi bir tane daha buldum.
Ne?
Koyun.
Öldür. Kendine yatağı yaptın mı?
Hayır.
Kaç tane gerek?
Bir tane daha gerek ama hatta 3 4 tane daha gerek.
Kömür bir ton buldum. Aha inek.
Dur ben şu şeyi öldürmem lazım.
İnek buldum. Ölür müyüm? Gideyim mi?
Ne? Hayır, hayır gitme gitme, çok uzak orası.
Abi neredesin?
Ab arkanda gibiyim.
Kırdım.
Tamam sen tohumları diktin mi? Diktin mi tohumları?
Gittim. Abi yanına geliyorum.
Ha, bak da geliyorum. Neredeydi bizimki? Ben aha bir tane daha buldum. Şansa gel.
Oğlum bende 10 tane var oğlum. Dur geleyim dikeyim. 10 tane var bende.
Evet arkadaşlar. Koyunu da öldürdüm. 3 tane yünüm oldu ama bir tanesi farklı renk. Tamam. Yemek sıkıntımız bitti ya.
Bitti. Bitti.
Bayağı bir etim var.
Aha.
Aha!
Şurada pembe hayvan gördüm.
Örümcek.
Pembe hayvan gördüm.
Semih gel bana doğru.
Dur dur yemek.
Maden buldum.
Yemek. Yemek gel buraya.
Gel öl öl. Yes öldürdüm. Artık ya yapabiliyor muyuz? Gel. Aa buradasın. Semih. Aa kurt. Aa kemikleri harcamasaymışız. Kemiğin var mı?
Hani?
Kemik var mı?
Bak bakayım. Yok.
Yok, iskelet.
Hani kurt? Mecburen öldür. Abi ya da eve al.
Abi nasıl ayarlayayım? Çekemiyorum. Saldırıyor. Öldürdüm. Neyse bunlardan başka çıkar zaten de. Bize eve dönsek mi acaba? Ay benim. Oh. Gel bakalım. Semih bizim ev neredeydi? Aa burada gördüm. Geldik arkadaşlar şimdi buradayız. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi devam ediyoruz şimdi. Yukarı doğru çıktık. Aa Semih büyük bir yer buldum. Büyük maden buldum karşıda.
Ben de demin bulmuştum.
Hayır bu daha büyük.
İskelet. O ne lan?
Nerede?
İskelet mi? Bekle. Ah kurtmuş. Bu öldüreyim mi kurdu?
Hayır. Öldürme öldürme öldürme.
Öldürmüyor.
Öldürme. Kalsın orada.
Havuç falan nasıl yaparız acaba ya?
Ekmek var mı?
Ekmek yemez. Sen diktin mi şeyleri?
Ha dur. Dur diktim hemen. Bunları. Nerede bizim tarla?
Tamam.
Bizim tarla nerede?
Burada.
Ama tarla kurumuş.
Nasıl kurumuş? Neresi kurumuş?
Dikemiyorum kanka, toprak olmuş. İki tane stek var.
Ah! Semih! Senin orada creeper var, öldün mü?
Abi yok. Eve mi gireyim?
Creeper var orada.
Eve girdim. Al.
Seni görmesin. Çabuk. Ben tarlanın üstünden mi geçtim? Dur. Tarlayı hemen şöyle yap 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 yap. Yağmur yağarsa.
Abi görmedi beni.
Ama o bayağı yukarılardaydı ya. Gördüm, hareket ediyordu. Siz görmemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Ben gördüm.
Abi meşale var mı?
Şuraya bunu koyuyoruz. Buraya şunu koyuyoruz.
Kanka ben sandığa bir şeyler koyayım ya. Bu meşale mi? Koy abi. Bende iki tane ok var.
Tamam. Aha, bir tanesi oldu. Ben yemek yapıyorum. Yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. İki tane pişmiş tavuğum var. Sen al bunu. Bunu al sen.
Hangisini?
Sen bunu al. Al bak. Şu fırındakini al.
Teşekkür ederim, eyvallah.
Tamam. Ye şimdi bir ye.
Acıkmışım. Benim ekmeğim vardı. Ekmeğimi yiyeyim.
Aa, kalp yükselmesi lazım. Tamam.
İki tane ekmeğim varmış. Onları yedim.
Tamam.
Tamam. Benim kalbim full. Abi ben biraz taş kazdım. Buraya mı tarla?
Olabilir. Dik bakayım. Olacak mı?
Diktim.
Ya kemik lazım.
Abi olmuyor ki.
Bunları geri ekebiliyor muyuz?
Su var mı?
Ha?
Kırayım mı?
Su mu? Neyi kıracaksın?
Kova nasıl yapılıyor abi?
Kola mı?
Kova kova lan kova.
Kova demir lazım onun için.
Demir.
Demiri de madenlerde bulabiliyoruz sadece ya.
Kank bende iki tane ok var da şunu bende üç tane şundan gerek bize. O örümcekten mi?
Evet. Bak şimdi bende onlardan vardı galiba 3 tane, bakayım.
Abi bak bakayım.
Evet, 3 tane var, yapabiliyorum.
Ne?
Ay.
Kanka ben de şey...
Odun ver, odun ver.
Ne yapacağım?
Bunu yapacağım.
Var mı 3 tane tüy?
Var.
Cidden.
Vallahi var.
Bende de 2 tane ok var. Odun mu vereyim?
He?
Odun hangisi?
Çubuk, çubuk.
Çubuk.
Aa, yok yok, gerek kalmadı, gerek kalmadı.
Tamam.
Çat. Bastım. Nerede, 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 nerede?
Bende ok var. Sınırsız ok mu? Yoksa ok mu gerek?
Hayır, iki tane. Şimdi ok nasıl yapılıyor?
Bende ok var 2 tane.
Nasıl yapılıyor ki? Demir lazım değil, tamam.
Bak bende 2 tane. Bak bende 2 tane ok var.
Çakıl taşı lazım. Tam sandığa koysana.
Yo bende.
Semih.
Sen koydum. 1, 2. Nasıl aldı gördünüz mü arkadaşlar? Hırsız hemen aldı böyle. Ben şu sandıkları sömüreyim, sandıktakileri. Sömür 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 sömür.
Aa, vuramadım. Bir ok boş.
Tamam, ben sandıktakileri sömürdüm arkadaşlar bu arada.
Aga.
Oy, zombi gelmiş.
Allah dibimize gelmiş.
Dışarı.
Bana vurma. Creeper. Ay. Creeper öldür. Hayır, patlasın. Patladı. Ne oldu? Eve bir şey oldu mu?
Evde bir şey yok.
Bende bir şey var ama.
Ne var?
Aha, iki tane okçu. İki tane okçu geliyor. Kaç.
Ananı. Nerede?
Yukarıda. Dalıyorum up.
Aptal. Ananı.
Yes. Ok çıksın.
Aldım.
Bir tane ok aldım.
Abi nerede?
Aa, creeper geliyor. Kaç. Eve kaç. Benim kapım vardı. Koş eve kaç. Ya biz bu okçunun oklarını neden alamıyoruz ki?
Çekil o kapı koyacağım, çekil.
Çabuk. Ya yanlış yere koydum işte.
Kır kendin koy.
Kapım yok ki.
Onu kır, al onu. Alamıyor musun?
Nerede oğlum? Heh. Lan çık. Niye orayı kazdın? Semih. Niye orayı kazıyorsun? Manyak mısın?
Ok vardı. Sana ok vereceğim de ok. Alamıyor muyum ok? Aldın mı? Alamadım.
Ne bileyim ben.
Kapat al.
Abi bunlar büyüyor ha. Burada su var.
Bakayım. Nasıl büyüyorlar? Aa!
Abi bende 58 tane şey var.
Ne?
Kömür.
Oha.
Şey nasıl yapılıyor?
Ne?
Meşale.
Meşale orada gözüküyor.
Abi ben bir tane kömür aldım.
Şimdi benim kaç... Oo, 3 okum olmuş. Almışım, tamam. Çok güzel. Ok toplamamız lazım.
Al.
Ya da yapmamız.
Abi ben 6 tane kömür bloğu yapabiliyorum.
Bana kürek aldım, bir tane kürek. Şimdi arkadaşlar gerek yok, gerek yok.
Bende var. Bende var. Alma.
Bak şimdi buradan gidiyorum. Aha. Şu beyaz şeyleri kazmamız gerekiyor herhalde bunlar. Yo. Nereye? Aa, iskelet geldi.
Hani? Hani yok? Abi yok.
Creeper gördüm bir tane. Her an sıkabilir he. Gel.
Abi oduncu
Evet arkadaşlar. Vardı Zeynepler de oyun oynuyor arkada. Zeynepler mi?
Ha bana bir tane denedi, kapıyı aç.
Nerede?
Bir tane bana denedi.
Aa, bir tane daha vurdu. Ay, şuradan geliyor. Ananı bana vur. Çık.
Yemek, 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 yemek. Aa bu ne?
Ananı niye açtınız?
Kemik tozu mu var bende? Gelmiş eve girmiş.
Kapıyı niye açtın? Kapıyı kim açtıysa? Ok aldın mı ok? Yok. Alabilir miyim artık?
Kanka bende galiba şey var. Evet. Şu kemik değil mi tüy mü? Şunu dönüştürsem büyüyor mu? Allah.
Alamıyoruz ya. Aa, alabiliyormuşuz. Kalıyormuşuz.
Bu ne? Dandelion Yellow. Bu ne oğlum?
Bir de şunu da.
Ne bileyim abi. Arkadaşlar devam.
Kaç oldu? 4 tane oldu.
Arkadaşlar devam ki.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar da biz görüşürüz. Bye bye.